Motor ve bagaj soruları sonrası araca binilir. Arabaya binmeden önce tekerlekleri kontrol et. Kapıyı sol elle açıp arkadan araba geliyor mu bak, sonra bin. Arabaya bindikten sonra önce koltuğunu ayarla, sonra emniyet kemerini tak ve aynalarını kontrol et. Arabayı çalıştırmak için el freni çekilmiş mi ve vites P konumunda mı kontrol et. Kontağı çevirerek aracı çalıştır. Araç içi tanıtım sonrası hareket için ayak frenine basarak el frenini indir. Sinyal vererek ve aynanı kontrol ederek vitesi D konumuna alarak çıkış yap. Sürüş sırasında direksiyonu iki elle uygun pozisyonda tut. Sol el saat 9 noktasına, sağ el 3 noktasında. Tüm parkur süresince sağda duruşlarda, yola çıkışlarda, şerit değişimleri, dönüşlerde sinyal vermeyi ve ayna kontrolünü unutma. Parkurda yayalara yol vermeyi, özellikle yaya geçidinde dikkat et. Kırmızı ışıkta geçme. 30 km hızını geçme. Döner kavşaklara girmeden hızını yavaşlat ve sinyalini ver. Yokuş kalkış parkurunda durmadan sağ sinyalini ver. Kalkmadan sol sinyali ver ve hareket et. Ani fren parkurunda hız kesmeden parkura gir ve dur denildiğinde hızlıca frene basarak dur. Çıkarken sol sinyal ver. 25 metre geri manevrada sağ ve soldaki sarı çizgilere lastiklerin basmaması için yavaş git. Arkadaki dubayı sağ aynadan kontrol et ve geçmeden dur. Çıkarken vitesi D konumuna al ve sol sinyali ver. L parkta dubalara çarpmadan tek hamlede geri manevra ile gir. Çıkış öncesi sağ sinyalini ver ve aynaları kontrol ettikten sonra çıkışını yap. Çıkarken dubalara çarpmadan istediğin kadar ileri ve geri hamle yapabilirsin. Paralel parkta dubalara çarpmadan tek hamle geri manevra ile gir. Giriş sonrası sarı çizgiden uzak olma ya da kaldırıma çarpma riski olursa bir ileri bir geri hamle hakkın olduğunu unutma. Çıkış öncesi sol sinyali ver ve aynaları kontrol ettikten sonra çıkışını yap. Çıkarken dubalara çarpmadan istediğin kadar ileri ve geri hamle yapabilirsin. Parkur tamamlanıp başlangıç noktasına gelince durmadan önce sinyal verip yavaşça dur. Vitesi P konumuna al, el frenini çek ve aracı stop et. Araçtan çıkarken aynaları kontrol et ve çık.